Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okunuşunu bilmediğim yine ama kendisinin ne olduğunu, yani Türkçesinin ne olduğunu bildiğim bir oyun oynuyoruz. Katil domuz. Ve sesinden korktuğumdan dolayı kıstım. Çünkü ben kendisinden de korkuyorum. Sesinden daha beter korkuyorum. Şimdi içeriye geçeceğim bu nedenle. İçerisi de karanlık. Evet. Annem de balkonda aha başlamış. Ya yakalanırsam ben şimdi? Dur ya, ben bu oyunu <laughs> hayatımda iki kez oynadığım için çok fazla bilmiyorum tam olarak. Buradan eğiliyoruz sanırım. Düştüm ben bir yere. Korktum şu an. Öldürürken ben gözlerimi kaparım yalnız. Burada biri yok. Burada da biri yok ama yeşil anahtar lazım. Hiçbir yerde yok. Ben zaten bilmediğim için şey yapacağım. Açıldı. Ne oluyor? Bu ne? Red Gear. Bu bir şey yapıyor mu acaba ona? Yok, döverim de belki. Orada. Şu anda. Bekliyor. Bana doğru gelirse donarım. Ve ben böyle saatlerce bekleyebilirim. Yalnız orada nöbet tutmuş. Eğilince göremiyordu değil mi? İnşaat gerekiyormuş ve bunun için kod gerekiyor.
Hı? What? Dans mı yapıyorsun? İyi dans ediyormuşsun he. TikToker çıkar senden herhalde. Özürlü müdür nedir ya? Yalnız iyi dans. Çekeyim ben bu dansı da. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Ben de geleceğim. Ben de geleceğim oraya, bana ne? Bana ne? 2 saat boyunca burada böyle kalacak değilim. Evi gezmek istiyorum. Ay! Sen nereden çıktın kardeşim? 2 tane vardı bir ara. Acaba burası neresi? Hı. Aa, yeşil anahtar. Ne işe yarıyor? Grey Key yazıyor. Kıpırdandı. Kıpırdandı ilk defa. İlk defa. Öldürecek mi, orada nöbet mi tutacak? Bak kesin bu onun arkadaşı, o yüzden öldürmüyor. Neyle neyi bağladı. <laughs> Gerçi kaçtı be. Gördünüz mü? Kıpırdadı. Şşt, şşt. Kıpırdadı. Kıpırdadı diyorum. Ama şu elimdeki yeşil anahtar ne işe yarıyor? Dur bakayım, şu kızı takip edeyim ben. Ha, düşeceğim. Ya düşersem? Nereye düştün? Bir dakika, ben şimdi bakarım bunun nereye düştüğüne. Azıcık daha yaklaşmalı. Azıcık daha. Çok az daha. Aa, yeşil anahtarın sahibini buldum. Burası ne işe yarıyor ki? He, bunu yer değiştirelim. Şimdi de kırmızı anahtarı alalım aynen. Aa, dokundu mu? He, aldım tamam. Ya! Ya benim açtığım kapının içeriye giremezsin sen bir kere. Hakkın yok. Ah! Bu salak yine dans ediyor. Salak malak diyorum da öyle çünkü.
Ya aynı yere çıktı kardeşim. Bir karar ver nereye? Hı. Bak buraya girmiş, tamam. Ya bak yine aynı yere çıkarttırdın beni. He tamam, burayı mı açacağım? Açtım. Gel girelim. Bak seninle işbirliği yapıyoruz ama. Gel, anahtar sende, sen açmak zorundasın. Hadi. Anahtar onda vallahi, o aldı. Ben açtım, o aldı. Öldürmüyor ki. Beni de öldürmüyor. Hile yok yani oyunda. Arkadaşlık hilesi falan. Burası neresi? Yatakhane. <laughs> Yatakhane. Ya aç işte bir yere. Hadi. Beni takip ettiriyorsun durmadan. Bak işbirliğiyle çalışıyoruz burada. İşbirliği mirliği yapmam bak. Yine atladı bu. He, ne oldu? Ne oldu? Neredesin? Kaybettim. Yazık oldu bayağı. Kaybetmemişim, tamam. Açtınız mı bir yere? Geliyor. Acayip derecede korktum. Kıpırdadı. Öldüm. Nasıl ya? Bir de 10 dakika olmak zorunda. Son 2 dakikam benim. 10 dakikada duruyor çünkü. Olmak isterdim ben ya. Zaten bitiyor. Ne olduğumu görüp de videoyu da kapatacağım. Ben olsam buraya seçerdim ya. En çok şu seçilmiş ama ben bunu istiyorum. İstediğimi seçeyim. O kazanacak kesin ama. İşte dedim. Ya neden bunu istiyorsunuz ki?
Ben bunu istiyorum. Ve şimdiden ne olduğumuzu, ne yapacağımızı görmek için videoyu devam ettirmiştik. O zaman zaten oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bir dakika. 10 dakikadan fazla çekebiliyormuşuz. Hafızada sıkıntı varmış o zaman. Ne yapalım o zaman? Devam edelim. Ama ben şimdiden bay bay yapıyorum. Her an çünkü hafızası falan da dolu. Her an kapanabilir diyorum. Onu söyleyeyim. O yüzden şimdiden ben size bay bayımı diyeyim. Sonra bay bayın demeden gitti, bitti falan demeyin. Yalnız ben bu koltuktan korktum. Diğer koltuğa geçeyim. <laughs> En azından arkası duvar. Bunun arkasında bir boşluk var. Aa, başladı. Aa, ben burayı seviyorum. Ben burayı neden seçmedim? Burada da bak şimdi daha yeni öğrendim ben anahtar falan bulacağımızı. Normalde bilmiyordum. Ha! Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Eğilince öldürmez diye biliyordum. Çıkacağım mı, bir daha gideceğim. Bakalım bir şey değişecek mi? Evet bu. Gidiyorum. Bir daha deneyeceğim. İyi. Play dedim. Aa, seçiliyor. Ya seçilmiş. Traktör. Ne olduğunu bilmediğim halde player'ı seçtim. İki tane seçildi zaten, player kazanıyor her şekilde. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer videonun bu kısmını izlemiyorsanız, o az önceki kısmını, bye bye dedim. Ama kapatmıyorum. Bir dakika. Bu yanımdakiler kim? Ve ben neredeyim? Ve ben ne oldum? Benim. Sizi öldürmeye geliyorum. Ama da burası neden karanlık?
He? Kaçmayın lan. Yalnız ben nasıl vurulduğunu bilmiyorum. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaratık oldum. Tışık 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 vuracağım. Tışık. Ya bana niye vuruyorsun? Başka birisi mi vurdu acaba? Tabii ellerinde silah olabilir. Kıpırdayamıyorum şimdi. Ne yapacağım ben? Kapan bırakınca bitiyor kardeşim, kapan bırak. Siz görürsünüz. Nöbetini tut burada. Burada hiç kimse yok. Ama biz burada birilerini bekleyebiliriz. Ha, eğiliyor. Ah, dalamadım içeriye. Şimdi kapan bırakmak istiyorum yavaştan. Buraya çıkmak için kapan bıraktım. Ama benim bir yerlere daha kapan bırakma isteğim var. Nereye bıraksam ki? Mesela şu eve de ben bir gezeyim diyorum. Tabi girebiliyorsak. Evet, girebiliyoruz. O girdiğine göre. Hızlı özellik yok mu? Yok. Biliyorum onu. Yok. <laughs> Ama canım istedi. Hızlı. Heh, burası kapı. Şimdi burada olan birisi var mıdır acaba? Bu arada videoda katil domuz olmamız iyi oldu. Göstermiş oldum. Ah. Gelin bili bililer. Eğer oyun yarım kalırsa yükledikten sonra videoyu silip de başka bir video çekeceğim devamı için. Hafızada sıkıntı varsa. Game over dedi. Yani Anlamadım. Yine anlamadım. Ben yine anlamadım. Evet, şimdi bu sefer ben seçilmiştim galiba. Ve şu an kim seçilecek bilmiyorum. <laughs> Ben nereden bileyim? Söylemem kabahat. Bilmiyorum çünkü. Çünkü bilmiyorum. Nedeni bilmiyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi bakalım. Şimdi bir onu istemiş, bir bunu istemiş. Ben bunu istiyorum lütfen. Bak son 3 saniye, hadi biriniz fikir değişti. Ah be. Bir kere de benim istediğim kazansın ya. Onu seçeyim bir kere de. Player'ı seçtiğim her zaman belli zaten. Şuradaki player'ı seçiyoruz. Bu ne? Evet, 3 buna geldi ve bu kazandı. Tabii ki onu biliyoruz. Herkes bunu seçiyor. Kaplan 58 Nazo kazandı. Ben değil Nazo dedim. Bu ne? O Nazo, ben bu muyum yani? Ben bu muyum? Beni burada yaptın. Ya hadi be. Bak tıklıyorum o kadar. Ya değilim ve kaçacağım. Ya burası neresi? Saklan kardeşim. Yiyecek bizi. Bizi yiyecek. Peşimize taktırdın ya. Oyun zormuş bu sefer, böyle dip dibe falan.
Bunu da öldürdüler. İzlemek istiyorum bu sefer. Sen ne yapıyorsun? Nerelere girmişsin? Ben neden oraları göremedim? Seni hiç kimse yenemez. Şuraya bak. Nerelere bulmuş. Ah! Peşinde kardeşim. Şöyle bir ben bakabiliyorum peşine. Hemen bakayım. Tamam. Düz git. Dönme geri. Hayır. Gitme. Oraya değil. Bak şimdi ben seni yönlendireceğim. Ha! Kaç. <gasps> Sıkıştırıldın. İn aşağı. Git, git buraya. Buraya, buraya. Hop. Allah. Pardon, ters dön. Oraya git. Yakalanacaksın sen. Bu kadar saniye bekleyemezsin. Çıkıp yine bir daha gireceğim ki tekrardan alınsın. Gece saat kaçta çekiyorum? 3'ü 19 geçiyor zaten. Bakın şurada gözüküyor. 3'ü 19 geçiyor. Saat 3'ü 19 geçe çekiyorum. Gece yarısı. Gecenin yarısı. 3-3-6. Evet, gecenin yarısı gibi bir şey. Ama yarısını geçti gecenin. 20 dakika oldu herhalde, bir 30 dakika olacak yani. Playci diyor. Yani polis diyor önce. Sadece bu cümlelerden onu biliyorum. O kadar. Police polis demek oluyor. Bunu biliyorsunuzdur çünkü çok da değil. Şu an herkes içeriye daldı. Sanki içeride yakalanmayacağız. Gerçi ben de öyle yaptım da. Neden fikrini değiştirdin? Ortak diyorum yapalım ama. Burası güzelmiş. Hemen aşağı atlayabiliriz eğer biri bizi sıkıştırırsa. Ben şöyle bir yere doğru bakıyorum. Arabalar neden böyle? Bak birini gördüm. Şuradan temin geçti. Ve bir şey daha soracağım. Bir dakika, etrafımda biri var mı diye bakayım. Şuradaki arabalar neden yıkık? Kırmızı ve mavi. Şu alanı hayranım, şu alana. Şu alanı hep istiyorum. Da bir de benim istediğim asıl alan var. O gelmiyor bir türlü.
Ya biriniz basın da beni. Heyecan olsun kardeşim. Hii, aşağı atlanmıyormuş. Ben nasıl kurtulacağım? Bakın orada biri bekliyor. Şurada biri bekliyor. Ah. <laughs> Yalnız gerçek değil. Ve ilerleniyor mu? İlerlenmiyor. Tamam. O zaman kaldık. Bakın böyle bir şarkı vardı. Bisiklet sürüyoruz çek. Arkamdan köpek geliyor çek. Sıçtık çek. Bir tık daha aşağı iniyorum. Ya ödümü patlattın. Sıkıştım, al öldür. Ya da öldürme, sıkışmamışım çünkü. Ya. Öldürdü. Ya da oyun bitmiştir. Evet, oyun bitmiş. Bakın tekrardan başlıyor. Ben bunu kararlıyım. 30 dakikalık yapacağım. Kalsın böyle. Bir de sonra yükleyemezmişim. Hafıza dolu dermiş. İyi, çok da olur. Olsa yarıda keserdi. Değil mi yani mantıken? Bu sefer yüzümü koymadım. Çünkü daha önce yüzümü koyduğumda küçük